Arkadaşlar selam. Ford Ranger bizlerle beraber. Bildiğiniz gibi bu aralar biraz off-road popülerleşti. Off-road yapmayan insanlar bile bu tarz arabalara biniyor. Sizden de çok talep geliyor. Abi off-road donanımlı araçlar çek, izleyelim, görelim, değerlendirelim. En azından kafamızda fikir olsun diye biz de elimizden geldiğince bu araçları size sunmaya çalışıyoruz. İçinde bulunduğumuz araç iki nokta iki motor, dizel, dört silindirli, altı ileri şanzımana sahip. Daha önceki yüz elli beygirlik motorundan yüz altmış beygiri terfi etmiş, biraz güncellemişler. Fabrika yakıt tüketim verisi yedi nokta sekiz sekiz litrelerde. Şu andaki de donanımlı olduğu için standart halinde bile o litreleri yakalamak zor ki bu donanımda imkansıza yakın. Ben yola çıkmadan önce sıfırladım yol bilgisayarını. Acaba kaç tüketeceğiz diye. Şu an on nokta sekiz litrede ortalamamız. Yani gazlamadık da. Onun dışında bu araçlarda artık biliyorsunuz standart bilen pek kalmadı. Yine yükseltmemiz var. Büyük lastiklerimiz var. Anlatacağım. O konuya geleceğim. Ufaktan standart donanımdan bahsedelim. Offroad için aslında üretilmemiş ama offroad'a uygun olduğu daha sonraki kullanımlarında fark edilmiş araçlardan yine bu araç. Ön yirmi sekiz derece yaklaşma, arka yirmi sekiz derece uzaklaşma açısı var. İyi mi? Fena değil. Aslında çok iyi değil yirmi sekiz dereceler ama yine kabul görür tabii. Yine yükseltme ve büyük lastik yapıldığı için açılar çok değişmiş. Bu araçta zannediyorum ki kırk beş derece yakın bir yaklaşma uzaklaşma açısı var. Daha da artabilir. Ön tampon ve arka tampon modifiyeleriyle. Ama gerek var mı? Bence gerek yok. Çok hard offroad yapıyorsunuz eğer zaten tamponları söküp demir, daha kısa tampon yapıp vinç vesaire koyup yaklaşma açılarını muazzam seviyelere çıkartabilirsiniz. Hatta biraz daha yükselip yani otuz yedi inç lastiğe kadar bu araçlara uygulananlar var. O zaman tabii yaklaşma uzaklaşma açıları muazzam seviyelere çıkıyor. Şimdi offroad demişken ilk önce çekiş kontrol sistemimize bakalım. Hemen vites kolunun yan tarafında bizi karşılayan çekiş kontrol butonumuz. iki H, dört H ve dört L'lik üç konumu var. Normal sürüş esnasında hem yakıt tüketimi olsun hem aracın kasmaması için dönüşleri kasabilir çünkü. iki H'da kullanıyoruz arka çekiş. Yine zemine göre yağmurlu zeminde olabilir. Ben uzun yolda yine tavsiye etmiyorum da kullananlarınız var. Ya viraja girdik arabanın arkası gitti falan diyorsunuz. Yani tabii viraja arabanın arkası gidecek kadar süratli girmemekte yine fayda var. Bunu da ayrıca belirteyim. dört H modunda dört çekeri alıyor araç kendini. dört L modunda yere uygulanan tork artıyor fakat arabanın hızı düşüyor. Yani büyük ihtimalle dört L modunda maksimum yapabileceğiniz hız ben test etmedim. Test etmem de hakikaten çok yük biniyor çünkü.
seksenlere falan anca çıkabileceğini düşünüyorum dört L modunda. Onun hemen üstünde üç tane buton var. O butonlardan biri E S P, yani sizin o virajda abi arabanın arkası gidiyor dediğiniz ve bunun önüne geçmek için yapılmış buton E S P. Onun hemen yanında ortadaki buton arka kilit. O araçlarda dört çarpı dört olmasına rağmen sağ ön ve sol arka teker çaprazda kalırsa, yani şöyle kanaldan şu çaprazlamasına geçerken boşta kalırsa askıda kalırsınız. Bunu engellemek için arka tekerleri muhakkak kilit, yani öne de kilit yapılabilir ama arka kilit işi çözüyor. Gayet kullanışlı. Arka kilit yapıyorsunuz. Bu şekilde kaldığınız yerden geçebiliyorsunuz. Bu orta tuş bu işe yarıyor. Bir de yokuş iniş destek sistemi var. Yani çok kullandığım bir sistem değil. Genelde vites küçültüp bu şekilde kullanıyorum aracı. Onun dışında altı ileri şanzımana bir dönelim. Biliyorsunuz bunların on ileri şanzımanları da var Raptor'larda ve Wildtrak'larda. Bu araçta altı ileri şanzıman seçilmiş. Yetiyor mu? Yetiyor. Hakikaten yetiyor. Yani vites geçişleri hissiz. Hissiz derken yanlış anlaşılmasın. Kullanırken hissetmedik arabayı, sanki böyle biz hükmedemiyormuşuz gibi değil. Konforlu anlamında size söylüyorum. Yetiyor mu? Yetiyor. Zaten iki yüz kadran koymuşlar. Bu araçlarla hani böyle abi yedinci vites olsa da işte iki yüz otuzları zorlasak falan zaten standart haliyle bile mümkün değilken büyük lastiklerle imkansız o süratler. Zaten arabanın belli bir hızdan sonra gücü yetmiyor çevirmeye. Hani yazılım vesaire uygulanabilir. Ben tavsiye ediyorum. Standartını bozmamakta fayda var. Arazide abi işte gücü yeterli mi yetmiyor mu? Standart donanımlı birçok araç inceledik biliyorsunuz arazide. Test ettik. Standart hali fazla fazla yetiyor. Yani onun dışında yazılım uygulanabilir. Hibrit turbo yapılabilir. Bunlara girmiyorum. Mesela L iki yüzde arka cam elektrikli. Buradan butonla arka camı aşağı alıp yukarı çıkartabiliyorsunuz. Bunda buton yok. Yani iyi bir özellik mi kötü bir özellik mi tartışılır. Arka camın açılması neye fayda sağlar? Birçok şeye ulaşabilmenizi sağlar. Arkada oturan buradan açarsınız, ulaşırsınız. Veya kabin yaptırırsınız. Kabinin zaten kasaya yakın olan kısmının camı da açılır halde. Buradan da açıp kabine de ulaşabilirsiniz aynı şekilde ama çok lazım mı değil. L iki yüzde bunun gibi ufak tefek artıları var ama bu arabanın da konforu L iki yüzün bir gömlek üstü. Navara, Ranger, Mercedes X bunlar her zaman böyle biraz daha konfora önem vermiş, biraz daha lükse kaçmış. Çok değil ama L iki yüzde de böyle oturduğunuz zaman hadi böyle bir dağa taşa vuralım diyor insana hakikaten. Araçta yağmur sensörü ve far sensörü mevcut. sekiz inçlik bir dokunmatik ekran var. Buradan aracın bütün her şeyini kontrol edebiliyorsunuz neredeyse. Fakat benim hoşuma giden bir özellik klima paneli. Genelde sadece bu ekrana gömülür ve oradan devam eder. Ben her zaman klima panelinin ayrı olarak konumlandırılmasından yanayım. Yani hem ekrana koymuşlar hem aşağıya koymuşlar. Bu benim tuttuğum özellik. Gerçekten güzel. Olmasa da olur mu? Bence olmasa olmaz. Hatta bence ekrana koymasa sadece burada kalsın. Yani donanım olarak insanların hoşuna gidiyor ama ben her zaman klimanın el yordamıyla kumanda edilip kullanılabilmesi taraftarıyım. Gözünüzü yoldan ayırıp neymiş diye değil yani. Yoksa cep telefonundan farkı yok bu ekran, emin olun yani.
Bir diğer özellik offroad araçlarında muhakkak olmalı. Hatta bence offroad araçlarında değil, standart donanımlı gündelik kullanımda dahi bütün araçlarda olmalı. El freninin tamam lükstür, güzel donanımdır, zahmetsizdir. Düğmeli olanları var biliyorsunuz, otomatik el freni. Düğmeye basıyorsunuz, vızıt çekiyor, bitti. Şimdi bu tarz araçlarda, offroad araçlarında her zaman kaza anında el freninin kullanılması aracın kaymaması için gerekli. Yani başınıza her şey gelebilir. Kaza yaptınız, akü fırladı, araçtan gitti. Aracı durduğu yerde sabitleyip inmeniz lazım. Nasıl yapacaksınız bu işi? Elektronik el freni, elektrik kontrollü yapamazsınız. Bu araçta çekiyorsunuz ve iş bitti. Ama dediğim gibi elektriksel bir arızada aracı yerine sabitlemeniz gerekirse vitese de alamadınız, kilitlendi şanzıman. El freni manuel muhakkak. Bu araçta da aynı şekilde yapılmış. Tamam, lüks, düğmeye basıp inersiniz. D'ye aldığınız zaman kendi indirir vesaire. Güzel özellikler, güzel donanımlar ama normal araçta dahi ben el freninin manuel olması taraftarıyım. Araçta ufak tefek gözler var. Bir göğsün üzerinde ufak bir gözümüz var şurada koyulacak. Onun dışında torpidomuz idare eder. Hani soğutmalı değil. Çok da gerek görmüyorum. Çakmaklık girişinden hatta bu arabaya iki yüz yirmi dönüştürücü uygulanıp ufak bir buzdolabı da konabilir. Eğer kamp vesaire takılıyorsanız. Onun dışında şurada bir gözümüz var. İş yapacak. Bir de şurada ufak bir gözümüz var. Yani göz olarak sıkıntı yaratacak bir araç değil. Kapı işleri falan nispeten yeterli seviyede. Lakin böyle plastik. Koyduğunuz şey biraz böyle tıkır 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 ses yapıp rahatsız edebilir. Yani içi halı kaplanabilir miydi? Sıfır üretilirken kaplanabilirdi. Düşünmemişler mi? Emin olun düşünmüşlerdir ama biraz maliyet yükselttiği için koymamış olabilirler. Dikiz aynası ayar butonu göstergenin yanına konulmuş. Yani biraz ayarı zor gibi ama alışılınca yapılır. Yani normalde oturup şuradan şöyle yapmak gerekiyor ama bunun için biraz uzanıp açı değiştirmek lazım. Dikiz aynası ayarıyla alakalı bir videom var. Onu da yukarıda vereceğim sizler için. Ayna demişken aynalar muazzam. Yani her yeri görüyorum. Karşı şeritten giden arabayı bile görüyorum. O kadar geniş ki kamyon aynası gibi aynası var zaten. Kendisi de kamyon gibi aslına bakarsanız. Ayna görüşü muazzam. Kör nokta uyarı sistemi yok. Çok lazım mıdır? Yani bu araçlarda aslında olabilir. Ama aracı yükselttiğiniz için kör nokta uyarı sistemindeki sensörler diğer araçları algılayamayabilir. Tecrübe etmedim. Bir şey demiyorum. Tecrübe eden arkadaşlarımız varsa yorumlara yazsın. Bu arada videoyu beğenin ve lütfen kanalıma abone olun arkadaşlar. Yavaş yavaş büyüyoruz. Büyüdükçe daha iyi araçlar sunuyoruz sizlere. dört yüz elli sekiz İtalya videom gelecek. Normalde yüz binde verecektim ama bizim abone sayımız biraz yavaş ilerlediği için daha erken vereceğim büyük ihtimalle. Siz abone olun yine, videoları kaçırmayın. Koltuk konforuna gelecek olursak, yani yanal destekler sarıyor normal kullanımda, fakat offroad kullanımında zıplamalı, atlamalı, kesmeli, biçmeli yerlerden geçerken daha önceki tecrübelerime dayanarak biraz daha şu popo kısmının ve şu bel desteklerinin daha şöyle ileri gelmesini en azından iki üç santim daha isterdim. Ha, yeterli mi? Yeterli ama dediğim gibi durum bu. Biraz daha yükseltilmiş, uzatılmış olabilirdi. Kadranlarına gelecek olursak ben seviyorum. Sağ sol iki tane renkli ekranı var. Ortada da hız saati konumlandırılmış. Seviyorum. Görüntü güzel. Hız saatinin zaten orta olmasını severim. Göstergenin altında vitesin konumunu gösteren Yine bir ufak analog diyeyim bir gösterge mevcut. Dijital değil çünkü orası. Hani olmasa da olurmuş. Ama gösterge sade ve şık. Sol tarafta hemen otomatik far butonu ve sis farlarının yanıp kapatabileceğiniz kısım mevcut. Aracın arka kabinine gelirsek, kabinin üzeri sürgüyle kapatılmış. Lüks müdür? Bence lüks değildir. Her araçta olması gereken bir sistem. Çünkü bazı araçlar biliyorsunuz donanım olarak bunlardan yoksun çıkıyor. Ama yüzde yüz su geçirmezlik yok. Çok yağ, yağmurda bu her türlü zaten içeri su alacaktır. Fakat dediğim gibi yüzde doksan, yüzde doksan beş sudan korur. Tozdan belki yüzde altmış korur. Yine toz geçirir her türlü. Ne yazık ki onu yapacak bir şey yok. Aracın biniş inişlerde tabii bu araba normal standart değerlerinde olmadığı için yükseltilmiş hali. Şu tutamaçlar hakikaten işe yarıyor. Binerken tamam yani şoför tarafında olmayabilir ama inerken yani böyle düşüyorsunuz. Yine dikkatli olmakta, tutmakta fayda var ama öbür tarafta olması şart. Çünkü tutacak bir yeri yok. Hani koltuktan falan tutmak zor zaten. Onun yerine hemen tutup binip kendinizi içeri çekebiliyorsunuz. Bazı araçlarda görmüyorum. Yani bir taraftan bir tarafına koymuyorlar. Bazılarını iki, hiçbir tarafa koymuyorlar. Bu araçta güzel bir özellik yapılmış. Arka diz mesafesi yeterli ama biliyorsunuz normal kamyonet olduğu için biniş inişlerde arkaya biraz böyle bir dar alandan geçiyorsunuz ama Nissan Skystar'lar vesaireler vardı. Hani onlar gibi değil, böyle oturunca böyle oturmuyorsunuz arka tarafta. Yine çok geniş olmasa da geniş sayılır. Çok arkadaki oturanın bunu atacak bir durumu yok. Ses sistemi zaten bu araçlarda çok böyle bir gümbür gümbür dinlenecek bir ses sistemi yok. Gerekirse modifiye edilip güncellenebilir. Gelelim sizin istediğiniz modifiye kısmına. Bu arabada yürüyen sekiz santim, kupa beş santim yükseltilmiş, toplam on üç santim yükseltme yapılmış. Artı üç on beş yetmiş beş on altı lastiklere sahip. Bu da aşağı yukarı bir normal standart donanımdan beş santim civarı yükseltmesi mevcut. Yani daha yükseltilebilir miydi? Ben yükseltirdim ama inanın şehir içi kullanımı hakikaten zorlaştırır. Zaten büyük ve yükseksiniz. Dar yerlerden geçerken bazı şeyleri görememenize sebep olabiliyor. Ama sonuçta amaca yönelik araba yapıyorsanız eğer daha da yükseltilip daha da büyük teker takılabilir. Fakat yüz elli beygirlikten yüz altmış beygirle güncellenmiş olması yetmiyor. iki sıfırlık versiyonunu alıp kullanılabilir. Çok daha güçlü biliyorsunuz. Ona çekeceğiz. O da yetmeyebilir. Onun üstüne artık yazılım vesaire koyabilirsiniz. Ama dediğim gibi hatta şurada şöyle bir ses küçültelim. Şöyle basalım. Biraz yavaşlayalım. Şu an tam gazım yetmiş, seksen, doksan, yeni dedi doksanı. Evet, yani böyle hızlanıyor. Çok böyle bir ben basınca uçayım kaçayım aracı değil. Arkaya sepet yapılmış kasanın üzerine. Aslında bu sepetin kullanım amacı tamamen yedek lastik koymak ve yan tarafa avadanlık vesaire koyabilmek için yapılmış şeyler. Ama tabii bunu oraya koyup gece sokakta aracınızı bıraktığınız zaman sabah Aa, o nerede olabilirsiniz. Onun yerine artık sadece görsel amaçlı konuyor bu tarz şeyler. Hani koymasak da olur mu? Olur. Rüzgar sesi yapar ama bunda biraz arkada kaldığı için kurtarıyorsunuz. Yani tam şu tavanın üzerinde kalmış olsa rüzgar sesi yapar ama arka tarafta olduğu için rüzgar sesinden biraz böyle etkilenmiyor. Ön tarafa ufak yansılar konmuş. Şurada da işte butonu var. Yakıp kapatabiliyorsunuz. Çok kullanışlı değil ama görselliğini etkileyen artı bir faktör. Hani olmasa da olur mu? Olmasa daha sade olur mu ama bu araçta ben biraz sert duruşunu seviyorum. Ben daha hard yapardım büyük ihtimal. Benim kendi Sorento'mda biliyorsunuz. Onu da videosunu yukarıda vereceğim. Işıklandırması olsun, sepet dizaynı olsun. Daha hard yaptım aracı. Ha yani yapılmayabilir mi? Yapılmayabilir. on altı jant yerine on yedi jant kullanılabiliyor bu araçlarda. yetmiş beş profil lastik var biliyorsunuz bunda. altmış beşe indirip jantı büyüttükten sonra offroad'daki kabiliyetini yitirebiliyor araç. Bu yüzden jantı hatta düşürebiliyorsunuz. Kaliperi kurtarıyor çünkü. on beşe takabiliyorsunuz. Tabii siz yine deneyin. Bazı jantların iç et kalınlığı da uymayabiliyor. on beş jant yapıp daha yüksek profil lastik kullanarak offroad kabiliyetini yükseltebiliyorsunuz. Biliyorsunuz offroad için lastik alanı biraz indirmeniz gerekiyor. altmış beş profil, yetmiş profil lastiklerde yirmi dört yirmi üç P S I'lere kadar indiremeyebilirsiniz aracı. Ama bu araçta indirilir ve on beşe daha da indirilir. Kaputa ufak bir çıkıntı yapmışlar. Tamamen işte dediğim gibi aracın agresif görüntüsünü pozitif yönde etkilesin diye. İşlevsiz, sadece görüntü amaçlı yapılmış. Bu arabalarda kaput geniş olduğu için hakikaten boş duruyor. Şimdi şuradan bir dar alan testi yapacağız arkadaşlar sizler için. Biraz zorlanacağız eminim. Çünkü lastikler hem jantın E T değerinden ötürü zaten dışarıda hem de zaten araba normal araçlardan daha geniş. Durum böyle olunca biraz dikkatli geçeceğiz ki araçların çamurlukları ve aynaları yerinde kalsın. Bu tarz araçlarda lastik koyduğunuz zaman, bu tarz dışarı lastik koyduğunuz zaman yan tarafa dodik de yapmanız gerekiyor. Neden dodiksiz olmaz? Çünkü çamura vesaire girdiğinizde e, dodik sizin aracınızın kirlenmesini engeller arkadaşlar. Çünkü lastik dışarıda kalacağı için çamur püskürtür. E, durum da böyle olduğu için de hakikaten dar yerden geçtik. Bol bol aracınızı yıkayıp durulamanız gerekecektir. Şimdi diyeceksiniz ki abi bu arabanın V altısı da var, iki sıfırı daha güçlüsü de var. Bu arabanın ulaşılabilitesi daha kolay. Gücü de nispeten yeterli. Hani üç sıfır alıp da yüksek vergi vermek yerine ya da iki sıfır alıp çok para vermek yerine iki nokta ikisi yetiyor mu? Yani bence yetiyor. Ama diyorsanız ki yok ben her zaman hacimden yanayım. O zaman tabii hacimli daha sert bir araç kullanılabilir. Bu araçların en büyük handikaplarından birisi bu kadar büyük lastik taktıktan sonra tam turlarda lastiğin ön tampona ve kapı altına marşpiyeli tam tur direksiyon hareketlerinde sürtme durumu olabiliyor. Bu araçta biraz oraları tıraşlamışlar. İşi bilen arkadaşlar yapıyor. Mansur Pekcan, M P Motors bu işin hakikaten doğayeni denebilir. Belki Ankara'daki hatta Türkiye'deki Ranger'ların birçoğu onların ellerinden geçiyor. Bu hale geliyor, güzelleştiriyorlar. Vur geç iş yapmıyorlar, kaliteli iş yapıyorlar. Bu araçta da hakikaten kaliteli iş yapılmış. Araç portföyü geniş, bir bakmanızı tavsiye ederim. Buradan kendine de teşekkür ediyorum. Daha önce onların yine bir Mercedes X'ini çekmiştik. Yine profesyonel yapılmış. Şunu da belirtmek istiyorum. Araçta üç yüz altmış kamera yok fakat geri görüş kamerası muazzam çalışıyor. E tabii yine aynalardan kontrol etmekte fayda var. Park sensörü vesaire kurtaramayabiliyor. Bazen görmediği yerler olabiliyor.
Arka stoplara gelince ben stopları beğendim. Yani orijinal stoplar da durabilir ama bu hakikaten güzel bir görüntüsü var. Hoş, yapılabilir. Şu dar yerden de arabaların içini başını almadan dönebilirsek bence videoyu sonlandırabiliriz. Of, birazcık aynaya milim geçtik. Tampona da milim geçtik. Evet, geniş. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşürüz. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu paylaşın arkadaşlar. Yorum yazın. Aklınıza takılan bir şey olursa muhakkak yorumlarda belirtin. Hoşça kalın.